Arkadaşlar bugün 23 Ekim Perşembe. Ekip hazır. Mısır'a gideceğiz piramitleri görmeye. Daha doğrusu Mısır'dayız. Kahire'ye gideceğiz şu an. Şu an Şarm'dayız. Tur firmasının gelmesini bekliyoruz. Geldikleri an yola çıkacağız. Bütün anları sizlerle paylaşacağız. Saat gece 1. Turizm firmaları saat 12'de geliriz diyorlar ama henüz gelen olmadı. Evet, beklediğimiz Kahire otobüsü galiba bu. Bizi almaya geldiler. Bekledik ve buluşacağız. Saat gece 1 oldu. 12 dediler arkadaşlar. Gece 1'de geldiler ama olsun. Otobüs en azından güzel bir otobüs. Otobüse bindik ama otobüste yerler biraz sıkıntılı arkadaşlar. Herkes kafasına göre koltuğunu yatırmış falan. Çok da iç açıcı değil ortam. Arkadaşlar sabah 6 oldu. 2'de yola çıkabildik anca. 12'de çıkacaktık. Şimdi ablam donmuş. İşte iki taş göreceğiz diye, piramit göreceğiz diye halimiz bu. Hanım perişan. <laughs> Bünyamin daha da perişan. Şöyle bir çölün ortasında bir kahve bulduk. Ha bu arada kahvede 110 TL falan yani Starbucks'tan beter burası. Şu düşün, şu karton kahveler. Neyse gidiyoruz bakalım nasıl olacak. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer Süveyş şehri. Hemen şunun hemen şu dağın eteği de Süveyş kanalı oluyor arkadaşlar. Her şeyi göstermeye çalışıyoruz. Yollar biraz bozuk. Şu görünen de tavuk arabası. Arkasında tavuklar var. Kahire'ye girişte böyle bir dağ kapı var. Çoğu yerde checkpoint var arkadaşlar. Şu anda bir checkpoint'e geldik. Tırlar, otobüsler böyle sırayla beklenip Kahire'ye öyle alınıyor. Güvenlik üst düzeyde. Arkadaşlar Süveyş kanalının altından tünel yapmışlar. Şu an tünelden geçiyoruz. Yani değişik bir ortam. Kanalın etrafında hep askerler var. Hiçbir yerleşim yeri yok. Böyle bir güvenlik sağlıyorlar. Onlar için çok önemli. Ama kanala gelmeden önce de bildiğiniz bir sınır kapısı gibi kapı yapmışlar Kahire'ye girişte. Otobüsleri tek tek kontrol ediyorlar gelen gideni. Ona göre izin veriyorlar. Kontrollü şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Durum bu. Evet, şu an tünelden çıktık. Süveyş kanalını göremeden dağlık taşlık araziye geldik arkadaşlar. Şu an sağımda tam şu tepenin arkası Süveyş kanalı.
Arkadaşlar bir 10 otobüslük tur otobüsü bir yolu kapattılar. Bizim geçmemiz için şu an önde görüyorsunuz bir polis aracı var en önde. Bize eskort eşliğinde sokuyorlar Kahire'ye. Güvenlik sıkıntıları var herhalde. Bizim de otobüsümüzde silahlı bir adam var. Belinde bir akrep de normal tabancası olan bir adam var. Biz mesela kavşaktan geçerken polisler bütün kavşakları kapattı. Bir sivil aracın girmesine izin vermedi aramıza. Şu an bir polis eşliğinde şehre doğru gidiyoruz. Beyaz arabanın önünde bir polis aracı var. Arkadaşlar burası Kahire'nin girişi. Şu yapıların hepsi yeni. Buralar Yeni Kahire olarak da geçiyor. Şu an o noktadayız ama tam Kahire'nin merkezine gelmedik. Dediğim gibi tam şu an giriş noktasından otobüsle girişimizi yaptık. Yolda ilerliyoruz. Sürekli polisler kontrol ediyor. İlerleyen dakikalarda neler olacak hep beraber göreceğiz. Şehir merkezindeyiz şu an. Yollar geniş. Trafik akışkan. Hep reklam billboardları var şehrin içinde. Burası eski Kahire olarak geçiyor arkadaşlar. Yine bir Sisi. Üst geçitten aşağıya doğru iniyoruz yavaşça. Şöyle ara sokakları göstereyim. Dükkanlar.
Уважаемые гости, доброе утро. Через 5 минут мы поедем в мечеть Султан Бейбарс. Через 5 минут мы поедем в мечеть Султан Бейбарс. Excuse me, we have name for our group, Group Ramses.
Evet, BİM'in Mısır şubesi arkadaşlar.
Don't forget, please, we have name for our
Evet, Mısır Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Şimdi içeri geçeceğiz. Ama Türkçe tercüman yok. İngilizce tercüme ediyorlar simultane cihazlarından. Evet arkadaşlar. Kocaman bir müzedeyiz. Burası Mısır Müzesi. Firavunların falan olduğu bütün müze. Şöyle yukarıya da göstereyim size. Büyük de bir çatısı var.
Importante. Hey, Turkish people, have around here. You have 3 minutes. Take picture.
Burası kralın eşyalarının paylaşıldığı yer, gösterildiği yer ama fotoğraf çekmek yasak. Buraya kadar çekebileceğim. İnsanlar izleyen burada. Orijinal mumya tabutları. Şurada da bir tane var arkadaşlar. Orijinal mumya tabutları bunlarmış. Böyle biraz yıpranmışlar ama toparlamışlar adamlar. Şöyle de üzerlerine desenler var. Bunlar orijinal olanlar. Dilo. Videodasın.
Çok güzel.
Bünyamin nerede? Bünyamin el salla. Ablam nerede?
Ablan ileride. Bak. Yok o değil.
Hatta kendimi de çekeyim. Evet. Mısır Müzesi'ndeyiz. Dilek Hanım. Bünyamin Bey arkada. Elvan Hanım da önde bir ekiplere karışmış arkadaşlar. Durum müzede böyle arkadaşlar. Şu anki müzenin durumu bu. Daha fazla da böyle çekip sıkmak istemiyorum size. Mumyanın ayak kısımları arkadaşlar.
Да, бабушка Тутанхамона. Ты слышишь, что говорят там? И дедушка там.
Arkadaşlar şöyle bir mumya gözüküyor ama orijinal mi değil mi içindeki bilemiyorum tabii ki. Meşhur kralın, firavunun at arabası. O meşhur at arabası Bünyamin.
Bizim dedeler yapmış bunu.
Burada mini koltuklar var böyle. Ha şimdi bir de terliklerini göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi müzeden çıktık.
هنا بقى.
Nil Nehri'ne geldik. Yani biz de yeni keşfettiğimiz için burada bir tur düzenleyeceklermiş. Kısa bir tur. Ona katılacağız. Aklınızda bulunsun. İlk başta bir 10 dolar istiyorlar. Biz Türkler olarak istemiyoruz dedik. İtalyanlardan 10 dolar aldılar. Sonra bize dediler ki 5 dolar verin siz de gelin. Biz de 5 dolara gidiyoruz. Haberiniz olsun. Pazarlık yapın. Binmeyin hemen. Evet, turcu tayfa geliyor.
Evet, buralar dutluktu. Bizim amcaoğulları falan burada oturuyordu. Dayımlar şu üst katta oturuyordu. Eski binada.
Nil Nehri'nin kıyısındayız arkadaşlar.
Arkadaşlar suyun rengi bu şekilde. Evet arkadaşlar, Nil Nehri'nin geniş kapsamlı görünüşü de bu halde.
So my friends, Turkish, English speakers.
Arkadaşlar böyle bir yerde papyrus bitkisi tanıtıyor, papyrus kağıtları ve burada orijinal papyrus kağıtlarına yapılmış işlemeler anlatıyor. Ortalama 2500 pound, yani yine nereden baksanız 2000 küsür lira para tutuyor bu ürünler. Bunu da kısa detaylı bilgi olarak sizlere vereyim. Burası karanlık oda. Işıklar kapanınca ışıkla hemen resimler böyle oluyor. Bir daha ışıkları kapatalım. Şimdi bir yere yemek yemeye geldik. Sokaklar böyle. İçecekler ücretliymiş. Yemekler bizden dediler. Biraz bunlar tokatçı. Bilmiyorum nasıl olacak. Buraya geldiğinizde bu arada ikili kur varmış arkadaşlar. Ben de buradakilerle sohbet ederken fark ettim. İnternette 1 dolar 30 pound ediyor yazıyor. Ama gerçekte 45 pound ediyor. Bilginiz olsun sizin de. İşte piramitlerin görünüş hali.
Le piramidi ci vuole un biglietto extra, perché non è permesso a fare tutti entrare dentro la piramide. Dentro.
Evet, şu an o beklenen an geldi. O kadar yol çileyi çektik. Dilek Hanım.
Merhaba. Geldik sonunda.
Alırsın alırsın gel. Evet, piramitlere geldik arkadaşlar. Bu meşhur firavun piramitleri burada. Güvenlik kontrolünden geçtik. Daha doğrusu biletlerimizi check ettik. Piramit arkada arkadaşlar. Şimdi deve turuna katılacağız ama burada çok tehlikeli ortam. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki turist rehberiyle anlaşmak zorunda kaldık. Çünkü buraya geldiğinizde bizi uyardılar. Telefonunuzu kimseye vermeyin fotoğraf çekmek için. Kimseden kolay kolay da yardım istemeyin. Sonra fazla bedeller ödeyebilirsiniz dediler. Siz de bunlara dikkat edin.
Arkadaşlar burası böyle, içerisi burası. Burada develerini kiralayan adamlar var. Herkes müşteri bekliyor. Evet arkadaşlar, piramitlerin dibindeyiz. Deveye bindik.
Turkish.
Hasan Şaş, yavaş yavaş Hasan Şaş, yes. Bünyamin. Güzel bir görüntü arkadaşlar. Devemize bindik. Şu an o güzel eşsiz görüntünün içindeyiz. Burada sıkıntı sorun yaşamak istemiyorsanız böyle turlar ayarlayabiliyorsunuz sizin tur firmanız aracılığıyla. 10 dolar verdik kişi başı. 40 dakika deve turu atacağız. Hem de bütün piramitleri şöyle sırayla gezmiş olacağız arkamızdan ön tarafa doğru. Hızlı bir tur oluyor çünkü zaten akşamüstü gelebildik. Buraya gelmemiz 7 saat falan sürdü. Sizlere en kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Şurada da bizim Türk kafilesinden diğer arkadaşlarımız var. Benim de güzel devem burada. Yolculuk yapıyoruz ve her şey güzel olacak. Efe burada. Dilek Hanım orada. Ben buradayım. Ve sizlere veda ediyoruz arkadaşlar. Piramitlerden. Mısır'dayız. Piramitler burada. Geldik, çekimlerimizi yaptık. Size de göstermiş olduk. Siz de gelirseniz, turlara katılırsanız, belirttiğim ayrıntılara dikkat ederseniz arkadaşlar, sizin için faydalı olacaktır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abi iPhone değil mi o?